Samsunlu vatandaşlara acil toplanma alanlarının yerlerini bilip bilmediklerini sorduk. Bakalım ne yanıt vermişler.
Yok, bilmiyoruz. Bilgimiz yok.
Hayır, bilmiyorum, aklımıza gelmedi. O kadar çok sorun var ki o galiba önceliğimiz değil. Ama İzmir'den sonra aklımıza geldi tabii. Hayır, zaten Samsun olduğu için genellikle biliriz yani.
Ondan da bir bilgimiz yok. Yetkililerden bir halkı bilgilendirmelerini isterim yani. Benim gibi birçok kişi var. Tabii bunu sadece gençler için düşünmeyin. Yaşlı bizim annelerimiz mesela hiçbir şey bilmiyor. Ee, onların günahı ne? Bilgilendirilmeleri gerekiyor.
Yani televizyonlardan olabilir, sosyal medyadan olabilir. Bilmiyoruz yani. Hani yapmıyorlar.
Yani benim de bir bilgim yok. Yani de- dediği gibi e, halkı e, nasıl yapabilir? En alt tabaka muhtarlıklar olabilir değil mi? Muhtarlık, her muhtarlık kendi bölgesinde halkını bilinçlendirebilir.
Yok, yapmadım. Samsun için konuşursak yani alanlar belli. Park ve bahçeler şunlar bunlar bildiğimiz kadar ama tabii tam detaylı biz de bilmiyoruz. Biz de bilmiyoruz tabii ki yani.
Hiçbir şey bilmiyorum. İlgilenmiyorum.
Hiç bilmiyorum. Mesela lisenin bahçesi var on dokuz Mayıs'ın. Oradan başka yerimiz yok.
Ben İlyas Köyü'nün oradakini biliyorum. Başka da bilmiyorum. Yok ki evime yakın olan yerde hanımefendi. Yani evime yakın olan yerde yok. Yetkililerden, yetkililer yapmıyorlar ki onlar da yani bilmiyorum, yapmıyorlar yani.
Benim yok. Yani herhangi bir şey, reklam, herhangi bir şey, uyarı bir şey vermesi lazım vatandaşın duyması için.
Samsun'da acil toplanma alanları derken liman girişinde orada bir park alanı var. Modern pazarın üzerinde Anneler Kafe var. elli altılar bitiminde Bahçelievler girişinde Uğur Mumcu Parkı var. Bir de aşağıda Atatürk Anıtı'nın parkı var. Ama ben çiftlikte oturuyorum, bu yeterli değil. Çiftlikte de böyle bir park alanı yok. Toplanma alanları da düzenlenmeli bana göre. Hatta ve hatta illa deprem de şart değil. Halkın evde bunalmış halkın, çocukların geniş bir bahçe alanı olmalı. Örneğin Gazi Park'ın girişinde, e, Atatürk Anıtı'nın batı yakasında Ziraat Bankası arada olan yerler gibi maalesef bina yapılırken bunlar düşürülmemiş. Ama bundan sonra alınabilecek kadar alınır önlemi, yapılabilecek şeyler de yapılabilir.